Ne olunca ne oluyor?
Bahsedeceğim.
Ne olunca boyun ağrısı?
Evet.
Ben size söyleyeyim. Söyleyeyim mi hocam, müsaade eder misiniz?
Tabii.
Boyun ağrısı neden oluyor?
Estağfurullah.
<laughs> Yani stres de inanılmaz.
Kesinlikle.
Diş sıkmak. Yani hepsini ben bunları yaşadım. Diş sıktığımı boynumun ağrısından sonra anladım. Boynum tutuluyor sürekli. Kortizolüm inanılmaz yüksek, yüksek çıktı. İşte bu boyun ağrısı yapıyor falan dediler.
Stres tabii ki.
Bunların haricinde yaptığımız işte duruş bozuklukları vesaire. Onu da pratikte isterseniz uygulamalı olarak gösterelim.
Kesinlikle. Biraz daha akılda kalıcı ve yani mantığını anlatmak açısından çizeceğim.
Evet.
Kafamız bu.
Benim deneyimlerim böyle oldu yani.
Burnumuzu şöyle çizelim.
O burun mu hocam?
Şimdi evet. Biraz gaga gibi oldu ama. Buradan düz bir çizgi çiziyoruz leğen kemiğimize.
Tamam.
Boynumuzda hafif bir çukur var. Sırtımızda hafif bir kambur var ve belimizde tekrar bir çukur var.
Tamam.
S şeklinde bir omurgamız var. Şu düzü çizelim.
Normali böyle.
Normalde omurgamızın yapısının böyle olması lazım.
Tamam.
Boynumuzda bir çukur, sırtımızda bir kambur ve belimizde bir çukur var.
Gibi.
Böyle olunca amortisör görevi yapabiliyor.
Hı hı.
Yani omurgadaki yükü kemiklere ve disklere değil, etraftaki kaslara ve bağlara da dağıtıyoruz böyle olunca. Ama düz olunca tüm yük disklere ve kemiklere, boyun, sırt ve bel omurlarına biniyor.
Bele biniyor. Bütün biniyor. Hı.
Bu da fıtıklaşmalara vesaire sebep oluyor. Onun dışında boynumuz böyle değil de düz olursa, yani hafif ekranda da görüyoruz, buradan da gösterelim. Böyle kavisli olması yerine düz olursa, yani biraz daha öne eğimli olmuş oluyor.
Şu olursa mı?
Şimdi ortalama 5 kilogram ağırlığında kafamız. Dik durduğumuzda 5 kilogramlık bir yük biniyor. Her 15 derece eğildiğimizde 5'er kilo yük artışı hissediyoruz. Yani 60 derece kadar eğildiğimizde boynumuza binen ağırlık yaklaşık 25-30 kilolara kadar çıkıyor. Bu da 5-6 kat fazla bir ağırlık anlamına geliyor.
Ya normali bu mu hocam?
Evet.
Aa.
Bu kavis olması gereken.
Olması gereken o yükü denge.
Sizde de biraz düzleşme var sanki.
Hayır, benim tam tersi, benim çok çıkıyor. Niye böyle şey gibiyim?
Yan taraftan, yani arka tarafa bakıyoruz.
Arkanın oyukluğuna bakıyoruz.
Evet.
Benim nasıl?
Sizin biraz düz gibi.
Boynum mu düz? Yaşlanıyoruz hocam, yapacak bir şey yok.
Ya, onunla da alakalı değil tam olarak aslında.
Yaşla birlikte neyle alakalı?
Duruş bozukluğu ve boyun kaslarımızın güçsüzlüğüyle veya alışkanlıklarımızla alakalı. Sizin boyun kaslarınıza güçsüz diyemeyiz. Siz aktif spor yapıyorsunuz zaten.
Yani yapıyorum ama boyun kaslarım biraz da boynum uzun.
Ama şimdi artık herkes telefon kullanıyor.
Şu.
Böyle duruyoruz. Tablet kullanıyoruz. Masa başında bilgisayarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Vücudumuzdaki tüm kasların antagonisti dediğimiz karşıtı olan kaslar var. Bazı kaslar öne eğiyorsa bazı kasları da arkaya götürüyor.
Hı hı.
Biz devamlı öne eğik durursak arkaya götüren kaslar güçsüzleşiyor, zayıflaşıyor.
Bu da bir süre sonra boyun ağrılarına, kas ağrılarına sebep oluyor. Boyun ağrılarının veya bel ağrılarının büyük bir kısmının asıl sebebi kas ağrısıdır.
Kısmı. Boyun ağrısı olan birisi nelere dikkat etmesi gerekiyor? Hangi noktada o ağrılar konusunda iş ciddiye biniyor diyeyim.
Bu girizgahı bunun için yaptım aslında.
Hı hı.
Yani şimdi boynumuzu devamlı böyle tutuyorsak ağrımaması için bunu düzeltmemiz lazım. Şimdi bu kalemi ben günde 10 kere indirip kaldırabilirim ama 3 saat boyunca böyle tutmam mümkün mü?
Tam mümkün değil.
Şimdi 5 kilogramlık bir ağırlıktan bahsediyoruz. Gün boyu böyle tutuyorsak muhakkak bu kaslarımız ağrıyacak. Bir kere bunu normal yerine getirmemiz lazım. İkincisi de kaslarımızı kuvvetlendirmemiz lazım ki öne arkaya başın bu hareketlerinde dengeyi sağlayabilsin. Bir taraf güçlü olurken diğer taraf zayıf kalmasın.
Hı. Boyun kasları, o çevresindeki kasları kuvvetlendirmek önemli.
Onun için de aynen yani bu boyun ağrılar oluşmadan önce veya ufak tefek kendini hissettirdikten itibaren öncelikle çok basit. Yani duruşumuzu düzelteceğiz. Bu kadar basit aslında.
Unutuyoruz ama 2 dakika sonra ben tekrar böyle buluyorum kendimi.
Unutuyoruz. Ama unutursak vücut hatırlatıyor işte. Oradan uyarı veriyor, ağrı yapıyor.
Ağrıyor.
Sen bir şeyleri yanlış yapıyorsun, bunları düzelt.
Düzelteceğiz. Peki boyun ağrısı olan birisi hangi şikayetleri varsa mutlaka doktora başvurmalı. İsterseniz oturmaya devam edelim.
Tabii.
Hangi noktada mesela bir streçle birazcık rahatlayarak hem kafayı hem de vücudumuzu rahatlatarak geçiştirebileceğimiz ağrılar var ama bazı ağrılardan var ki hani bir fıtık habercisi vesaire de olabilir, iş ciddiye binebilir. Ne zaman doktora başvurmamız gerekiyor?
Kesinlikle. Şimdi ağrı kişiden kişiye çok değişen bir yelpazede. Bazıları eline iğne batsa ağrıdan yerinde duramaz. Bazılarının kolu kesilse tepki vermeyebilir.
Evet.
Buradaki kriter aslında hastadan hastaya değişiyor. Bu da şöyle, normal günlük aktiviteni engelleyecek bir ağrı varsa, günlük konforunu bozacak bir ağrı varsa bir hekime başvurmakta fayda var.
Fayda var. Peki boyun düzleşmesinden az önce birazcık bahsettiniz. Hatta sizde de var falan dediniz ama boyun düzleşmesinin bir tedavisi var mı yoksa sadece egzersizle mi toparlanıyor?
Aslında kaslarımızı güçlendirirsek ve duruşumuzu düzeltirsek boyun düzleşmesinin pek çoğunun önüne geçebiliriz.
Hı hı.
Boyun düzleşmesi aslında bir hastalık değil. Pek çok MR'da görüyoruz. Boyunda düzleşme var. İnsanlar da bunda panik yapıyorlar. Boyun düzleşmem var, ne yapacağım?
Hı.
Aslında o bir durumun ifadesi. Boyunda düzleşme var. Bu ileride boyunla alakalı bazı sıkıntıların oluşabileceğinin habercisi. Boyun düzleşmesini düzeltirsek pek çok insan boyun fıtığından da kurtulacak. Çünkü düzleşmenin sonucunda fıtıklaşma veya kireçlenme oluşuyor.
Artık fıtık oluşmaya başlıyor. Bir de böyle boyunun dışarı çıkması var ense kısmının, değil mi? O da böyle kamburlaşıyor gibi oluyor. O da artık son noktası mı?
O düzleşmeden de ziyade daha da öne gitmesi, daha da derecesinin artması.
Evet. O noktaya gelmememiz gerekiyor anladığımız.
Evet, kesinlikle.
Boyun fıtığı nedir peki hocam? Nasıl semptomlarla kendini belli ediyor?
Boyunda 7 tane omurumuz var. Omur kemiğimiz var ve aralarında da yastıkçık görev yapan diskler var. Daha önceki programlarda belle alakalı anlatmıştım.
Hı hı. Boyunda aynı.
Boyunda da benzer mekanizma. O yastıkçıkların dışarıya doğru bombeleşmesi, artık hem gücünün yetmemesi, çünkü biraz önce söylediğim gibi 5 kiloya dayanma gücüyle 25 kiloya dayanma gücü aynı değil. Bir süre sonra yıpranıyor. Bu yıpranma neticesinde dışarıya doğru bombeleşip omuriliğe veya kollara giden sinirlere baskı yapması durumuna fıtık diyoruz. Hangi sinire, hangi seviyede, hangi derecede baskı yapıyorsa o sinirin gittiği hat boyunca ağrı, uyuşma, karıncalanma oluşuyor.
Oluşuyor.
Yani bazı sinirler omuz bölgesine, bazıları dirseğe kadar, bazıları ön kola, bazıları ele gidiyor. Çeşit çeşit kas gruplarına gidiyor bu sinirler. Hangi fıtık hangi sinir üzerindeyse o oraya emir götürdüğü kaslarda sıkıntılar yaşıyoruz. Ağrı, uyuşma, karıncalanma, daha da ilerlerse güçsüzlük yaşıyoruz.
Meydana gelebiliyor.
Evet.
Şimdi boyun fıtığının tedavilerini konuşalım. Eğer mevcut bir fıtık varsa şu anda güncel olarak uygulanan tedaviler neler?
Burada hastanın fiziki muayenesi ve MR'ı karar verici durumu bize yansıtıyor. Burada görüyoruz mesela görüntüde. Sol taraftaki benim uyguladığım fıtık içi tedavi, ozon tedavisinden öncesi. Orada bombelikleri görüyoruz. Omuriliğe doğru baskı yapan o yeşil girintiler kolay görülsün diye çizmiştim. Yan taraftaki de tedaviden 2,5 ay sonraki görüntüler. Çok daha düz görüyoruz o çizgiyi, görüyorsunuz.
Düzleşmiş, evet, tırtık tırtıkken düzleştiğini görüyoruz.
Şimdi
Fıtık içi ozon tedavisi uygulandı. Nedir bu tedavi?
evet. Boyundan ön taraftan burada güvenli bir alanımız var 2 santim kadar. Bir tarafta ön tarafta bu belirgin olan kaslarımız ve orta tarafta da yemek borumuz, soluk borumuz var. Bunun ikisinin arasındaki güvenli alandan küçük bir iğne yardımıyla giriyoruz ve o bombeleşmiş diskin içine ozon gazı yapınca bizim amacımız sinir üzerindeki baskıyı kaldırmak. Ameliyatla keserek kaldırıyoruz. Bu uyguladığım yöntemle dışarı doğru bombeleşmiş ve baskı yapan dokuyu içeriye doğru büzüştürüyoruz.
Hı hı.
Büzüştürerek baskıyı ortadan kaldırmış oluyoruz.
Niye buradan değil giriş?
Çünkü şeyde bakarsak arka tarafta omurilik var. Omuriliği delerek geçemeyeceğiz.
Ha, önden ona, ha anladım.
Evet.
Oradan dönüp gidemeyeceğine göre önden girmek gerekiyor.
Belde çaprazdan yapıyoruz, arka çaprazdan, ama boyunda buna müsaade etmiyor çünkü buralarda beyne giden ciddi yapılar var, damarlarımız var.
Damarlar.
Onun için yanlardan, çaprazlardan da yapamıyoruz. Burada güvenli alanımız sadece buralar, sağlı sollu.
O 2 santimlik yerden girebiliyorsunuz.
Evet.
Peki güvenle uygulanan bir tedavi midir? Ozon tedavisi, özellikle de boyun fıtığında. Mesela boyun omurlarının sağlığı için ve ağrısı olanları şu anda neler önerirsiniz? Hangi noktada ozon tedavisine başlamasını öneriyorsunuz?
Şimdi bu ozon tedavisi biraz önce yarım kaldı. Ameliyat mı, ameliyatsız tedaviler mi, fizik tedavi mi, ilaç tedavisi mi, istirahat mi, sadece egzersiz mi, bunun kararını hastanın MR'ına ve fiziki muayenesine göre yapıyoruz.
Tamam.
Eğer çok ciddi bir kas güçsüzlüğü varsa bu hastada bir an önce ameliyat etmek lazım. Kas gücünü 1'den 5'e kadar sıralıyoruz. 0 tam bir felç hali, onu saymazsak. Eğer 3'ten yukarı olan kas güçsüzlüğü varsa 5, 4, 3 bunlara ozon tedavisini uyguluyorum. Eğer 2 ve 1 yani ciddi kas güçsüzlüğü varsa bu hastalara bir an önce ameliyat öneriyor ve ameliyatını yapıyorum.
Hı hı. Boyun düzleşmesinde ve kireçlenmede neler yapılmalı? Şimdi aynı tedavi mi uygulanıyor? Farklı alternatifler var mı?
Farklı tedaviler de var. Önceliğimiz aslına bakarsanız bunlara oluşmamasını sağlamak. Oluştuktan sonra egzersizlerle bunları rahatlatmayı sağlamak.
Hı hı.
Ama bazı hastalarda artık çok ileri derecede olduğu için egzersiz yapmak çok ağrılı oluyor.
Hı hı.
Bu bazı hastaları egzersiz yapabilecek seviyeye kadar çıkarıp egzersize başlatıyoruz.
Tabii değil mi? Egzersize başlatıyorsunuz.
Bunun için de tetik nokta enjeksiyonları, plöroterapi, kireçlenmeler için radyofrekans tedavi gibi çok farklı ve teknik tedavi yöntemleri var.
Alternatifleri var.
Evet.
Ozon tedavisi hangi alanlarda kullanılıyor? Mesela bel kaymasında, bel düzleşmesinde kullanılıyor mu? Kemik erimesinde işe yarıyor mu gibi.
Bel kayması çok daha mekanik bir şey. Omurların birbiri üzerinde kayması durumu aslında. Onu kaymanın şekline göre ve oluş sebebine göre farklı tedaviler var. Ama kaymış ve hala hareketliyse onları, omurları bir araya, yani aynı hizaya getirip vidalayarak sabitleştirmemiz gerekiyor. Yani vidalı ameliyat gerekiyor.
Hı hı.
Ama bazı hastalarda yıllar önce kaymış ama bir şekilde kaynamış. Sinirlere ciddi baskısı yok ama sadece bel ağrısı yapıyor. Bu tip bel kaymalarında radyofrekans tedavi yaparak o ağrıyı ortadan kaldırabiliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.